Vatan, bayrak ve millet düşmanları ittifak yapmıştır. Cani başının Kenya'da yakalanışının on beşinci yılında yapılan küstahlıklara, kepenk indirme eylemlerine, korsan gösterilere, şiddet sahnelerine, maskeli katillerin şehirlerde terör estirmelerine Başbakan henüz sesini çıkarmamıştır. Bu başbakan ki paralel yapılanma ezberleriyle milletimizi aldatıp aklını karıştırırken Türkiye çatır çatır bölünmektedir. Doğu ve Güneydoğu'daki on beş ili kapsamını alan özerklik provalarına her gün bir yenisi eklenirken bu başbakan ona buna hain demekte, ihanet yakıştırması yapmaktadır. Sayın Başbakan, hain arıyorsan masada pazarlık yaptığına bak. Hain istiyorsan, hain istiyorsan Türkiye'yi satmaya ve üzerinde ameliyat ruhsatı vermeye hazırlandığın mihraklara odaklan. Yetmiyorsa boyunca bir ayna bul, hemen karşısına geç. E, emin ol ki orada haini göreceksin.